Merhaba, ben Ruşen Aggün. Türk Tuborg'da Tuborg Akademi Eğitim ve Gelişim Uzmanı olarak görev alıyorum. Biliyorum meslek seçimi zor bir karar. Hatta belki de okul çağlarında sık sık değiştirdiğimiz bir karar. Dilerim bu video aracılığıyla meslek seçimi konusunda sana yardımcı olabilirim. Ve umarım eğitim ve gelişim uzmanının neler yaptığını çok iyi aktarabilmiş ve yoluna ışık tutabilmiş olurum. Ben küçükken hep hukuk okumak istemiştim. İnsanların haklarını savunmak, onlar için mücadele etmek o yaşlardayken bile çok anlamlı geliyordu bana. Videonun başında söylediğimin aksine kararlarım sık sık da değişmezdi. Kafama koymuştum ve kesinlikle hukuk okuyacaktım. Kendime oyun olarak dava dosyaları yaratır, aynı anda hem hakim hem de avukat rolünü üstlenirdim. Peki hukuk okudum mu? Hayır. İşte sana tam da bu noktada hayatın bazen karşına farklı yollar çıkarabileceğini ve belki de o yolların bize çok daha iyi gelebileceğini anlatmak istiyorum. Ve her şeyden önemlisi kendini yakından tanımak için mutlaka zaman ayırmanı tavsiye ederim. Tüm bu söylediklerimle ne demek istiyorum acaba? Az önce sana hayallerimden detaylıca bahsettim. Peki ya eğitim hayatım? Liseyi bitirdikten sonra girdiğim üniversite sınavında aldığım puan hukuk okumak için yeterli değildi. O sıralar üniversite sınavına tekrar girmeye karar vermiştim. Fakat hayat karşıma hiç de beklemediğim sürprizler çıkardı ve hayatımda değişen koşullarla birlikte o yıl aniden üniversiteye girmeye karar verdim. Tabii hukuk dışında diğer bölümler hakkında pek de bir fikrim yoktu. Bu sebeple alanı en geniş bölümlerden birisi olan işletme bölümünü seçmeye karar verdim. Okuduğum bölümde birbirinden çok farklı konularda dersler aldım. Bu arada 9 Eylül Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde işletme okudum. Yönetim bilişim sistemleri, iktisat, muhasebe, insan kaynakları, iş hukuku gibi birbirinden çok farklı konularda dersler aldım. Farklı alanlarda dersler almak aslında benim meslek olarak ne yapmak isteyip ne yapmak istemediğimi anlamamı kolaylaştırdı diyebilirim. Çünkü aldığım dersler sayesinde fark ettim ki ben insanlarla iletişim halinde olmayı çok seviyorum. Onlarla sürekli konuşmayı ve işbirliği içerisinde olmayı çok seviyorum. Bu da demek oluyordu ki meslek olarak insanlarla bir arada olabileceğim ve yakın çalışabileceğim bir meslek seçmeliydim kendime. Yine üniversitede aldığım dersler neticesinde fark ettim ki aslında uzun yıllar hukuk okuma hayali kuran benim mizacım hukuk okumak için çok da uygun değildi.
Bunu biraz geç fark ettim. Geç fark ettim diyorum çünkü beklediğimden düşük puan aldım daha üniversite sınavında. Çok üzüldüğümü hatırlıyorum. Hatta üniversiteye girdiğim ilk yıl okula isteksiz bir şekilde de gidip geldiğimi hatırlıyorum. Neyse ki kısa bir zaman içerisinde kendimi toparlamış, derslerimi çok sevmiş ve kendim için kariyer planları kurmaya başlamıştım. Üniversitedeyken farklı alanlarda staj yapma imkanı buldum. Staj yaptığım yerlerden bir tanesi de Türk Tuborg'tu. Tuborg'da bir ay boyunca İnsan Kaynakları Departmanı'nda staj yaptıktan sonra meslek olarak kesinlikle insan kaynakları alanına yönelmek istediğime karar verdim. O sıralar işimi en iyi şekilde yapmaya özen göstermiştim ve sanıyorum bu sayede ben mezun olur olmaz ekip arkadaşlarımdan iş teklifi aldım. Böylece o dönemler insan kaynakları asistanı olarak göreve başladım. Ardından insan kaynakları uzman yardımcısı, insan kaynakları uzmanı ve son olarak da Tuborg Akademi eğitim ve gelişim uzmanı olarak görev alıyorum. Öğrenme bitmeyen bir yolculuk. Bu sebeple Tuborg Akademi olarak çalışma arkadaşlarımızın eğitimini destekleyici kaynaklar araştırıyor, oluşturuyor ve sunuyoruz. İnsan kaynakları fonksiyonuna bağlı olarak çalışıyoruz. Ben o ekip içerisinde eğitim ve gelişim uzmanı olarak sorumlu olduğum fonksiyondaki çalışma arkadaşlarımızın hem teknik hem de kişisel gelişimlerini destekleyici eğitim kaynakları sunuyorum. Eğitim kaynağı deyince ilk akla sınıf eğitimleri geliyor. Sınıf eğitimlerinin yanı sıra online eğitimler, mentörlük, koçluk, oryantasyon, okuma, izleme materyalleri de aslında öğrenmeyi pekiştiren süreçler. Bu sebeple bizler sürekli araştırma halindeyiz ve gelişimi en iyi destekleyici programları oluşturmak ve sunmakla görevliyiz. Süreç tasarlarken ekip arkadaşlarımla yoğun bir şekilde ekip çalışması gerçekleştiriyorum. İçeriğini oluşturacağım eğitim eğer teknik eğitim ise o işin uzmanıyla bir süre birlikte vakit geçiriyor ve yaptığı işi gözlemliyorum. Tüm detaylara hakim olduktan sonra teknik eğitimi oluşturmak için hazır hale geliyorum. Eğer kişisel gelişimle ilgili bir eğitim hazırlayacaksam, eğitim hazırlayacağım konuyla ilgili detaylıca bir araştırma yapıyor ve ardından içeriğimi oluşturuyorum. Eğitim içerikleri oluştururken de PowerPoint ve bir diğer eğitim geliştirme programı olan Articulate Storyline'ı kullanıyorum. Eğer sen de eğitim ve gelişim uzmanı olmak istersen bahsettiğim programları detaylıca takip etmeni ve öğrenmeni tavsiye ederim. Ayrıca dijitalleşen dünyamızdaki son trendleri takip etmen de oldukça önemli.
Tüm bunları yaparken yararlandığım yetkinliklerden de bahsetmek istiyorum sana. Ekip çalışması yetkinliği en sık başvurduğumuz yetkinliklerden bir tanesi. Bunun yanı sıra videonun başında sana bahsettiğim insan ilişkileri ve iletişim becerisi de benim sık sık başvurduğum yetkinlikler arasında. Sanıyorum bu konularda kendimi güçlü hissettiğim için çalıştığım alanda çok mutlu hissediyorum. Özetle bir günümü anlatacak olursam, iş planıma göre eğitim programı tasarlamak, hayata geçirmek, eğitim içeriği oluşturmak ya da eğitim kaynakları sunmakla geçiyor diyebilirim. İşletme bölümünden mezun olarak ben insan kaynakları alanına yöneldim. Fakat benimle aynı bölümde okuyan arkadaşlarımdan bankacı, finans uzmanı, sigortacı ya da muhasebeci olanlar da var. Gördüğün gibi alanı oldukça geniş bir bölüm. Videonun başında hatırlarsan sana kendini tanımak için zaman ayırmanı tavsiye etmiştim. Sözlerimi bitirirken bunları tekrarlamak istiyorum. Lütfen kendini yakından tanımak için kendine bolca zaman ayır. Bir bak bakalım neleri yapmaktan hoşlanıyor, neleri yapmaktan hoşlanmıyorsun. Sen neleri yaparken zaman su gibi akıp gidiyorken, neleri yaparken zaman asla geçmek bilmiyor. Tüm bu anlattıklarım umarım meslek seçimi sürecinde sana yol gösterici olur. Uzun yıllar severek yapacağım mesleği bulman dileğiyle. Sevgiler.